Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mount Blade'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben videoya girdiğimiz zannedip Trabzon'u aldım bu arada. Haberiniz olsun. Ee, bu videomuzda ben en son Trabzon'u aldım. Oraya asker yerleştirecektim. Bayağı bir şey yapamadım. Hemen şuradan e, köy bastım bu arada. Lefkoşa köyünü bastım. Bu bölüm bakalım ne yapacağız. Allah çok üzüldüm ben ya. Ben video kaydını falan alıyor zannettim. Bir baktım almıyor. Abi çıldıracağım ya. Gerçekten çok kötü bir şey. Ağır Fatih'in atı mı? Fatih'in atı mı? Yalnız zırhlı at lazım bana. Bunu da alacak şu anda. O kadar param yok ama. Hmm. Süvari atını alabilirim şu anda. Şunları da al benden. Oha oha. Ne ettim be? Ver la şunları. altmış yedi akçe de verme yani. altı yüz bir akçe ver. Şu zırhçıda bayağı para vardır bu aralar büyük ihtimalle. Gene ne varsa yapacaksın. Normal olsa ver. Şunları al benden. Baharat sana veremem. Hurma veririm. Deri veririm.
Gül olanın aslı
Memleketi de al. Yani arkadaşlar bayağı üzüldüm ben ya. Video almıyorum. Videoya meğersem almıyormuş. Aşırı bir kötü oldum şu an ya.
peygamberin nesli güldür.
Video çekesim mekesim her şeyim kaçtı. Ne yapacağımı şaşırdım.
Girdim şahın bahçesine,
Ne diyeyim? Hemen başına gidelim.
cümlesi aşı güldür gül.
Orası kaç ver bana. Ah, bütün para da burada şimdi gitti. Oh.
Girdim şahın bahçesine, cümlesi aşı güldür gül.
Derileri ver. Başı bozukları da ver. Bana buradan
Asmasında gül dalları,
bunların hepsini ver. Yaralı olanları bırak ya. Onlar için yaramaz ya.
kovanında gül bağları,
Dur. Vallahi arkadaşlar o kadar moralim bozuldu ki.
ağacında gül halleri, selvi çınarı güldür gül.
Ya ben çok güzel bir video çıkmıştı normalde. Trabzon'u falan böyle beş altı kez fethetmeye falan çalıştım. Çok efsane bir videoydu ama ne yapalım? Sağlık olsun diyorum. Umarım alınmamışsınızdır. Vallahi hiç bir şeyim de yok yani.
Ağacında gül halleri, selvi çınarı güldür gül.
Adam akıllı bir programımız da yok. Ne bileyim moralim bozuldu ya. Bütün hevesim falan gitti. Şehirden ayrılalım bari. Bir kişi orada var. Şimdi bir yeri basmam lazım. Mora'yı basmışız. Muğla'yı basmışız.
Açıl gel ey gonca gülüm,
Hmm.
Burayı da basmışız.
Ağlatma şeyda bülbül, açıl gel ey gonca gülüm.
Antalya. Buradan gönerge alabiliyorum ama yeterli param yok. Ya sıfırız şu an yani. Bakayım hazinede para olabilir belki. Yoktur da bir bakalım yine.
Ağlatma şeyda bülbül, şu inleyen garip dilim.
Aa! Hazineden bütün parayı al.
Ah efganı güldür gül, şu inleyen garip dilim.
Ver oğlum ver, manyak mısın ya? Batacağız ya. Tamam. Bütün parayı aldığımıza göre nereyi fethedebilirim şu anda?
Ah efganı
Mora'yı mesela fethedebilirim.
güldür
yüz kırk ikiye otuz altı. Veyahut da Açaya'yı da fethedebilirim. Yok, Açay'a en son. Şurada fazla kişi var. Ama Mora'yı alırım. Duvarlara bir saldırmaya hazırlanalım arkadaşlar. Mora da bizim olsun. Ondan sonra bakacağız. Saldırıyı hemen bizzat yönetiyorum. Hemen. Nereden gidilecek buraya? Buradan. Beni takip edin. Ben şimdi hücum edeyim çünkü bunlar çok fazla ok atıyor. Kalleşler! Bre küffarlar! Kafir ordusu! Münafıklar! O bayrak size yakışmıyor. Demek ok ha? Kalleşler. Arkadaşlar hile basıyoruz. Bizi sinematiğe alıyor. Kalleş köpekler. Oo, fazla geldiniz be. Bu kadar mısınız? He? Sizi kalleşler.
Köpekler. Geberin. Ben adamlarıma ok atılmaması için oradan çıktım arkadaşlar. Kalleşler. Benim gibi bir hükümdara siz böyle davranamazsınız. Aslanlarım saldırın, ben okçuları temizliyorum. Ya Allah. Münafıklar. Despotluğunuz, küçük hükümdarlığınız son bulacaktır. Adamlarımı rahat bırakın. Basmayacağım bu sefer, yok. Ah! Ay! Yeah! Mora bizimdir aslanlarım. Bunların hepsini köle pazarında satacağım. Mora da benim olsun. Çünkü herhangi bir derebeyim şu anda yok. Yağmalayalım ve tüm ganimetleri kendimize alalım. dört bin sekiz yüz bin arkadaşlar. Ehli akmam diyor, etrafını yıkmam diyor. Tuna nehri akmam diyor, etrafını yıkmam diyor. Şanlı büyük Osman Paşa, İlerleme Osman diyor. Kanuni Osman Paşa ilerleme Osman diyor. Arkadaşlar fark ettiniz mi? Adamlarımızın sayısı az olduğu zaman herkes bize saldırmaya çalışıyor. Oyundaki herkes çünkü bize karşı. Ve bir dahaki videoya ufak bir sürprizle giriş yaparız diye düşünüyorum. Sürpriz olacağı için söylemeyeceğim. Bir kişi daha. Bir sürü asker lazım ya. Ya bir kişi almıyor. Antuna'yı hakladı, kara kolları yokladı. Düşman Tuna'yı hakladı, kara kolları yokladı. Osman Paşa'nın ordunda Metin Huni Dur. Da. Osman Paşa'nın ordu Metin Huni. Aa, bir tuzağa düştüm, bir grup haydut tarafından saldırıya uğradım. Ya arkadaşım gelin ya. Kim uğraşacağım? Ha burası Trabzon'du da. Ne diyorsun? Dur bakayım lan. Tek kalkanın var ya. Tüh! Git lan. Bakayım. Arkadaşlar oyun bug'da olduğu için bazen duvar içine falan sıkışıyor. O yüzden hile yaptım. Ya bir kişi kalmış zaten. Her türlü alırdım. Tüccar aranında falan filan. Öyle tüccar öyleyse keseni getir. Şunları al, şunları al, şunları al. Ve arkadaşlar Trabzon'u fethettiğimde Leones Komnenos esir aldım. Haberiniz olsun yani. Keşke videoyu alsaydı. Çok güzel bir videoydu çünkü. Ama ne diyeyim yani. Bu arada bayağı paramız olmuş. Şunları yeniçeri yapıp bırakacağım ya.
Atacağım şuraya. on dört, on beş, on altı, on yedi. Ver. Ver. Karaman, Yiğit, Karaman Alpi. Acemileri de basalım. Tecrübeli hep asker yapayım şunlar da. Burası şehir ya şimdi. Burayı bir üç yüz dört yüz kişi falan kurulması lazım. Ama düşmanımız fazla olmadığı için, daha doğrusu küçük düşmanlarımız olduğu için şey yapmıyorum fazla. Ya piyade olarak kalın işte. Bunlar vakitten şey yapar. iki yüz on tamam, oraya yeter ama Rize'de otuz sekiz kişi var. Hiç kimse yok neredeyse ya. Bingöl'den asker alamıyoruz. Başkale. Kişi daha güzel. Arkadaşlar The Forest soran arkadaşlar var bana. Bilmiyorum, serinin sonuna gelebiliriz. Belki de o video son video olabilir. Bilmiyorum. Ya oyunun sonunu belki çok daha ilerlerde çekerim diye düşünüyorum. Çünkü cidden video çekecek şey yok bende. Hal yok. Ben de bildiğiniz gibi lisede okuyorum. Bir yandan da video çekiyorum. Sizleri e, video olsun, izleyin diye. Kanalımız, ailemiz büyüsün diye oraya karışmam. Evet, ne bileyim. The Forest ben düşündüğüm gibi gitmedi yani. Daha çok Mount Blade izleniyor. Ben de birazdan Mount Blade'e yükleneceğim. Rize Kalesi'ne bir gelelim. Türkmen avcısı. Atlısı. Kargıcı yapalım bunların hepsini ya. altı yirmi yedi ver buraya. Şu başı bozukları da hemen basayım. Ee, akıncılar daha basılmıyor diye biliyorum. Aynen. Derbentçi basılıyor mu? Yok. Yok. Başı bozuk. Azap. Tımarlı sipahi yapacağım ya. Ya da şöyle bir şey yapalım. on dokuz tane okçu. Geriye kalanlar hep şey. Aynen. Hatta kaleye girip kendime asker sipariş vereyim ya. Er sipariş vereyim. Nerede bizim şeyimiz? Komiserimiz. Sen kimsin? Rose. Bizim adam ya. Asker alma ve eğitim hakkında konuşalım. Yeni acemi askerler istiyorum. Osmanlı elli kişi evet. Asker alma ve eğitim. Yeni acemi askerler istiyorum. Sarrayn elli kişi evet. Asker alma eğitimi. Acemileri eğitebilir misin? Rize'de. Yakın dövüşçü olsun.
Ve askeri alma ve şey istiyorum. Yine tamam. Bir şey yapamıyorum. Teşekkürler. Muhasebeci hazineye para koyalım. beş bin yeter şimdi. Geriye kalan bizde kaldı. Rol. Bir elçi göndermek istiyorum. Osmanlı Devleti Fatih Mehmet. Savaş. Bakalım bir şeyler alacak. Savaş. Hayır hayır. Fatih Mehmet'in konuşup kalmaz mı? Tamam. Manet gitsin. Tamam. Tamam. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi yani Trabzon'u aldım. Videoya girdiğimi zannettim. Halbuki girmemişim. Mora'yı da aldım. Mora da bizim. Evet. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı, like atarsanız çok sevinirim. Hepinizi seviyorum. İyi seyirler dilerim. Video biraz kısa gelmiş olabilir. Umarım beğenirsiniz.